Ergün Diler Takvim gazetesi. Masada tansiyon. Türkiye çok ilginç bir ülkedir. Sıkı sıkıya sarıldığımız pek çok değer aslında patenti dışarıdan olan yabancı bir alışkanlıktır. Böyle çok örnek vardır. Defalarca anlatmaya çalıştık. Zaman zaman da isimler üzerinden de aktardık. Zamanın derinliklerinden gelen ve orijinini tam olarak bilmediğimiz bazı önemli ezberler hayatımızı yönlendirir. Tepkilerimizi, duygularımızı, adımlarımızı belirler. Akıl devre dışı kalır. Sele kapılan yaprak gibi davranırız. Bilmeyiz de. Geçtiğimiz günlerde de yazdığımız gibi siyasetçilerin çoğu küresel denklemdeki karşılıklarını bilmez. Türkiye'de bunun çok örnekleri vardır. Yazılarımızda siyasileri iki ana eksen üzerinden değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu bakış açısı dünyanın tepesindeki eğilimdir. En son Ekrem İmamoğlu'na siz küreselci misiniz diye sormuşlar. İmamoğlu da küreselci ne demek? Vallahi özüm belli, kişiliğim belli, yetiştiğim okullar belli, öğrendiğim yerler belli, öğretmenlerim, sınıf arkadaşlarım, çocukluk arkadaşlarım, o kadar referansım var ki diye yanıt verdi. Küreselci olmak ya da karşı ekolde yer almak kötü bir şey değil ki. Sadece anlatmak istediğim dünya üzerinde bu iki ekolün kavgasının yaşandığı. Olay bu. Küreselci anlayışın hızlı savunucularından Rifkin'i bulan Kemal Bey'di. Belki aynı soruya aynı cevabı verecekti. Bilinmez. Ancak buna da şaşırmam. Küçük bir örnek vermek gerekirse Deniz Baykal CHP'nin başında bir operasyonla gitti. Yerine Kemal Bey geldi. Deniz Bey'i götürenler küreselciydi. Durum böyle olunca lider de partinin ekseni de değişti. Anlatmak istediğim de buydu. Ancak bunları konuşmayıp belli reflekslere karışırsanız gerçeklerle buluşma imkanı ortadan kalkar. Bu da çok sık uygulanır bu topraklarda. CHP Atatürk'ün partisidir. Ancak Atatürk bugün hayatta olsa hangisine yakın olurdu? Kemal Bey'e mi, Deniz Bey'e mi? Devam edelim. Gelin konuyu özetleyelim hem de açalım. Haziran 2023 seçimlerine giderken tansiyon çok artacak. Belki ıskalıyoruz ancak Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı ülkenin rejimini ve dünya üzerindeki konumunu temsil etmektedir. Eğer bu iki konuda herhangi bir değişiklik söz konusu değilse ve seçilen kişi statükoyu ana hatlarıyla sürdürecekse seçim büyük bir çatışmaya neden olmaz. Türkiye'nin rejimi ve dünya üzerindeki konumu Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra belirlendi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da değişmedi, değiştirilmedi.
Ancak 1960 darbesiyle türbülans başladı. Şimdi ise küresel bir dengenin oluşmadığı ancak bunun sancılarının yaşandığı bir evredeyiz. Bu nedenle Cumhurbaşkanlığı seçimleri tansiyonu yüksek bir atmosfer meydana getirecektir. Çünkü potansiyel adayların kapladığı alan birbirine tamamen zıt. Seçilecek isim ideolojik tercihlerden çok onu destekleyen gücün kimliği, niteliği ve hangi eksene yaslandığı önemlidir. Küreselcilerin ana vatanı olan Avrupa, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasıyla köşeye sıkışmışken, Türkiye'deki seçimlerin ağrısız, sızısız geçmesini beklemek fazlasıyla iyimser bir yaklaşım olur. Altılı Masa, kurulduğu günden bu yana Erdoğan'a ve Devlet Bey'e karşı tutumunu gizlemedi. Avrupalı güçlere yakın duran masa küreselci eğilimi bağrında taşıyıp Erdoğan'a karşı ittifak olarak pozisyonu aldı. Her renkten partinin masada yer alabilmesi, küresel eğitiminde buluşabilmeleriydi. Enerjiye, çevreye, paraya, bölgeye bakışları aynıydı. İdeolojilere takılmayın. Eski dengeler bozulduğu yerine yenisi de tam olarak kurulmadığı için bu seçimler çok gergin geçecek. Aylardır anlatmaya çalıştığımız gibi Avrupa altılı masanın ve çıkarları adayın sonuna kadar arkasında olacak. Ve olmak zorunda da. Başka çareleri de yok. Cumhurbaşkanı olacak ismin sağcı ya da solcu olması, eşinin başörtülü olması, laiklik hassasiyetini taşıması gibi küresel özelliklerin küresel ölçekte bir önemi yoktur. Önemli olan dünya üzerinde çatışan taraflarda kimin yanında olacağıdır. Mesele de budur zaten. Bir örnekle devam edelim. Haziran 2017'ye gidelim. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Enis Berberoğlu'nun MİT tırlarının görüntülerinin yayınlanmasıyla ilgili davada 25 yıl hapis cezasına çarptırılmasını protesto etmek amacıyla Ankara'dan İstanbul'a yürüyüş başlatıyordu. Mahkeme Berberoğlu'nu devletin gizli kalması gereken bilgilerini siyasal ve askeri casusluk maksadıyla açıklamaktan suçlu buluyor. Kemal Bey de buna şiddetle karşı çıkıyordu. Burada hem CHP, hem Berberoğlu, hem MİT tırları hem de Türkiye'nin dünyada kapladığı yerle ilgili çatışma vardı.
Aslında sorun küreseldi. Ancak biz içerideki isimlere ve olaylara bakarak yol alıyorduk. Zaten hep böyle oluyordu. CHP lideri partisini değiştirirken, yeni bir ruh verirken, Deniz Bey'i ve arkadaşlarını tavsiye ederken, küresel anlayışın kalesi olan Almanya'ya yakınlaşmayı doğru hamle olarak görüyor. Lider bunun için liderdir zaten. Bu son derece doğal. Küresel anlayışa uzak olmasa da İmamoğlu da Akşener de bu anlayışa İngiltere üzerinden katılmakta. Bu nedenle Kemal Kılıçdaroğlu Berberoğlu için günlerce yollarda kalıp gece gündüz yürürken İmamoğlu için bir adım bile atmıyordu. Grup toplantısına davet etse de kürsüye çağırıp tek kelime söylemesine bile izin vermiyordu. İmamoğlu da arkasına aldığı güçle yürümeye devam ediyordu. Kemal Bey'e yakın iki gazete, yani Cumhuriyet ve Sözcü'ye, kürsüye çıkmasam manşete çıkarım diyor. Bir de kendisi hakkında açılan davaları yürüyeceği yolda yakıt olarak kullanmaya başlamıştı bile. Sık sık söylediğimiz gibi yazdıklarımız, söylediklerimiz gerçek oluyor. Avrupa'da rengini belli etmeye başlıyordu. İmamoğlu için konuşan isim sayısı her geçen gün artıyordu. Mahkemenin İmamoğlu için verdiği ceza ve siyasi yasak kararından sonra Alman vekiller de sahaya indi. 78 milletvekili tarafından imzalanan metninde İmamoğlu'na yönelik her türlü baskı kınandı. Yani Avrupa tümüyle Erdoğan'a karşıt bir pozisyon alacak. Muhtemelen Kemal Bey'e Almanya bile dur diyecek. Önemli olan yaşattıkları ruha uzak olmayan bir ismin Beştepe'de bulunmasıydı. Ya Rifkin'e, Merkel'e, derin Almanya'ya ve Avrupa Birliği'nin ruhuna uygun bir elbise biçilecekti ya da Avrupa'nın kabusu olan NATO'ya mesafeli bakan, Rusya ile bölgeyi kontrol eden bir güce dönüşen Türkiye'ye yerel motiflerden oluşan yeni bir tasarım gelecekti. Haziran 2023 buydu. Değişim kapıda olduğu için sancı da büyük olacak. Yeni Zelanda'da yaşamıyoruz neticede. Bekleyelim ve görelim. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.